Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bu arada videoyu derken başlatacaktım fakat video başlamamış. Allah'tan ki sonradan fark ettim. Neyse önemli değil arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Bugün Ekrem'in sesi yok arkadaşlar. Çünkü Ekrem köyde olduğu için ses açamadı. Malum tek başımıza kaldık diyelim seste. Bakalım neler olacak. Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayanlar varsa abone olursa çok büyük destek olur bana. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız da sevinirim. 13.000 abone olmuşuz arkadaşlar. Hepinize çok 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 teşekkür ederim. 15.000'e doğru gidiyoruz. Badank Ekrem yazdım. Aa, onu keseriz Ekrem, vur stun'ı. Çok iyisin lan. Helal. Bu arada arkadaşlar Ekrem Alice tank yapıyor. Şöyle güzel lan. Killi başladık. Bu arada arkadaşlar Ekrem'in kanalını da açıklama kısmına bırakacağım. Ses de olmasa biliyor. Yüreği bizimle. Yüreği yeter. Ölme ölme ölme. Lan Change nereye gidiyorsun? Canlandırda dursana. Adam kendi hatasından öldü arkadaşlar bu arada. Canlandırın içinde durmuş olsaydı ölmeyecekti. Fakat bu arabayı kesebilir miyim? Şöyle bir deneyeyim. Tamam, ultim geliyor. Keserim. Direkt çıkacağım buradan. Tamam. Güzel. Hayabusa da gelmiş zaten arkamdan. Gördüm. Aynen. Orada skill attı. Skillini görmüştüm. Ekrem gel kanka, şöyle buff'ı alalım hızlı bir şekilde. Tamam. Bu arada arkadaşlar ilk defa isteyerek Gus aldım. Yani bayağı dedim ki ben bugün Gus videosu çekmek istiyorum gibi hani. Dedim Gus oynamak istiyorum. Canım felaket bir şekilde Gus oynamak istedi. Nedense bilmiyorum. Dedim bari Gus videosu çekeyim. Zaten bayağıdır da atmamışım Gus videosu. 7-8 videodur. Tam zamanı diye düşündüm ve aldım. O canları çok az. Bunu kesebilirim. Tamam. Aa, canlara bak. Lan Lemort kesemedi. Lemort da kesemedi. Geliyorum Badang'a. Ultim de geldi. Bunu keseriz. Nice. Daha dakika 3 6 kill ile oynuyorum arkadaşlar. Çok güzel. Güzel bir video çıkacak gibi geldi bana. Şöyle farmı itelim. Bu arada arkadaşlar Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Onu da açıklama kısmına bırakacağım. Oradan bulabilirsiniz. Eğer takip etmek isteyenler varsa orada da bayağı aktifim. Oradan bana sorular falan sorabilirsiniz yani. Elimden geldiğince bütün mesajları okumaya çalışıyorum. Ama göremediklerim varsa olursa kusura bakmasın. Şöyle kanka redimi alsak ne yapsak ya? Ekrem alta doğru gidiyor. Herhalde Turtle'a girecek. Şu an sesli olmadığı için çok fazla nereye gittiğini şey yapamıyorum. Aa, altta canları çok az. Badang'a oynayacağım.
Tamam. Arabayı da kesebilirim bence. Canları çok az. Bir tane daha. Hadi öl artık. Lan hayır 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 hayır. Ultisi yok değil mi? Bunu keserim ama ölürüm arkadaşlar herhalde. Aa, ölmedim lan. Base atayım hemen burada. İnşallah kimse gelmez. Hayır. Lan hayır ya. Tüh. <laughs> Adam bizim tam base atarken geldi kafamıza vurdu iki tane. Ekrem de öldü, ben de öldüm bu arada ya. Ulan Ekrem. Keşke geriye doğru kaçsaydım arkadaşlar. O çimenden birileri çıkacak diye çok korktum. O yüzden direkt olduğum yerde base atmak istedim açıkçası. Bu arada Xborg öldü. Şaşırmadık. Bizim solo lane'ler zaten her zaman bildiğimiz gibi. Ben direkt şöyle buff'ıma gideceğim. Bayağı kastım bu arada ya. Çok öndeyim. 8-1 oynuyorum. Açıkçası bu maçı buradan daha vermem diye düşünüyorum. Ekrem oraya mı gidiyorsun lan? Oğlum bensiz gitme. Şu red'i de alsaydım ya. Ve Turtle burada yani. Chou'yu düşürüp Turtle alırdık lan Eko. Ölecek şimdi bak. <laughs> Ekrem şimdi çıldırıyordur niye ben de gelmedin diye. Ama kanka red'i alıp altta Chou'yu düşürdük. Ondan sonra da Turtle alırdım. Niye acele ettin ki? Zaten Xborg gidiyordu oraya. <laughs> Badang'da Ekrem yazmış. Luo'nun açılmasını bekleyeceğim. Eğer bu tarafa gelirse ölür ya. Kesebilirim. Biraz bekleyeceğim arkadaşlar. Farm itmeye gelecek zaten de. Diğer taraftan itiyor farmı. <clears throat> Minyonu aslında minyonu atıp şey yapabilirim de. Girsem mi, girmesem mi? Yok, girmeyeceğim. Şimdi arkadaşlar girersem araba direkt kafama çekici bir koyar. Biliyorsunuz ben bu konularda çok şanssızım. Bütün stunları kafa atıyorum böyle stunlara falan. Araba geliyor Eko. Tamam. Çok güzel gidiyoruz. 8 kill aldım. Gerçekten güzel. Bu direkt ulti atacak. Bak ya yine kafa attım. Bence kesebiliriz o badangı. Şöyle gideceğim, direkt ulti atacağım vurmasın diye. Tamam. Güzel. Ekrem'de kaldı. Sorun yok. Bunu da kesebiliriz. Tamam. Düz vuruşumuz biliyorsunuz arkadaşlar. Skill attıktan sonra bir tane kritik vurduğu için haliyle adamla tek yedi. Zaten çok öndeyim. <clears throat> Chou'ya geldim. Geldim geldim. Yetişemiyorum ama bıçakları topladık. Bir tane daha. Change'de kaldı. Sorun değil. Oo, araba geldi. Öldüm ya. Öldüm, kaçamam. <laughs> Şanssızlık arkadaşlar. Tamamen. Gerçekten çok şanssızım ya bu konularda. Yani arabaya kafa atarım. Franco'nun kancasına kafa atarım. Hem de Fanny ile uçarken. Bilmiyorum, gerçekten bir şanssızlık var. Son böyle bir iki haftadır video çekmekte gerçekten çok zorlanıyoruz. Neden diye soracak olursanız çok kötü adamlar geliyor arkadaşlar takıma. Ekrem'le var ya kafayı yiyoruz. Ne Ekrem'in videosunu çekebiliyoruz ne kendi videomu. Gerçi şu anda daha ilk maçımız ama İlk maçtan inşallah güzel bir video çıkarırız diye düşünüyorum ve çıkıyordu arkadaşlar. 9-2 oynuyoruz. Bence gayet güzel bir skor. Daha dakika 7'nin olmasına rağmen. Şöyle red'i alacağımız da bir şekilde buff'ım çıkacak aslında da. Bir turtle'a girsek mi, ne yapsak ya? Ekrem, kesebilir miyiz onu? Ne yapıyorsun? Bıraktı. Mid'de bir fight dönecek. Fight dönene kadar ben şu ormanları alayım. Kasılmaya devam arkadaşlar. O canı çok az. Direkt ultiyle gireceğim. Tamam. Arabayı da keserim. Arkada kaldı. Skill'lerim dönüyor. Hayır hayır hayır. Ulan ya. Hayabusa, gerçekten orada fight yaptınız ve ultini atmadın mı lan? Şaka gibi ya. Gerçekten şaka gibi. Adam o kadar fight yaptılar orada, ultisini atmamış, geldi bana attı lan ultiyi. <laughs> Şaka gibi. Ya, böyle böyle durumlarda gerçekten çok şaşırıyorum ya. Cidden. Kule olarak da öndeyiz. Ama üst kuleyi de almamız gerekiyor. Umarım bu maç uzamaz. Uzarsa yenilebiliriz arkadaşlar. Çünkü Hayabusa gerçekten çok sıkıntı. Üstelik araba ve Louis'leri var. Louis'i aldığı zaman ve Badang da var. Badang'ı unutmayalım. Geliyorum uçuğuya. Eko devam et. Eko devam et. <laughs> Daha lan daha adama gitmeden niye ulti açtın? Öldü adam zaten direkt. Tamam, geldim. Oynayabiliriz buraya. Direkt Badang'a gireceğim. Şöyle hatta gireyim. Bende kalmayacak ya kesin diyecektim tam da. Oo! Lan bu hasar ne? Oğlum bu Louis çok güçlü ya. Gerçekten çok güçlü bir kahraman. Bilmiyorum, bayağı bir bozuk ya. Aslında oynanabilir ama işte kaçma skill'i olmadığı için tutulmuyor fazla bu kahraman. Ama oysa ki gerçekten midde çok güçlü. Direkt Zhonya çıkacağım arkadaşlar. Çünkü Hayabusa'nın ultisini çok fazla yemeye başladım. Adam da direkt bana atıyor ultiyi. Ekrem, az daha çalıyordun lan buff'ı. Ulan Ekrem. Eko, keşke tank girseydin lan, destek girmiş. Şimdi adamlar kule altında arkadaşlar artık kaldı. Ben şu ormanı alayım bir dakika. Adamlar artık kule altında kalmak zorunda. Çünkü açılırlarsa ölürler. Çok kasmış bir durumdayım. Hayabusa'yı kesebilir miyiz? Yok ya, kesemeyiz. Direkt ultiliyor baksana herif. Zhonya'm olsaydı kesebilirdim ama. Öleceğim. Hayır. Louis stun atmasa ölmezdim orada ama.
Tamam arkadaşlar, bu saatten sonra ölmüyoruz. Ölürsem videoyu direkt kapatacağım lan. Ölürsem videoyu kapatacağım. Ulan bir de şimdi doğar doğmaz araba çarpıp kafama ölüyormuşum. <laughs> Şaka tabii ki de arkadaşlar, kapatmam ama yani çok öldük ya. Ama benim yapacak bir şeyim yok. Adam araba zaten iki kez çarptı bana. İki kez de arada kaldım. Üstelik skill'lerim yokken. Yapacak bir şey de yok. Şu Zhonya'ya çıktıktan sonra ama ölmem arkadaşlar. Rahat olun. Yani Zhonya çok güzel bir item. Hayabusa'nın tek counter itemi odur herhalde ya. Şöyle redimizi alalım. Buff'ı çıkana kadar biraz orman dönsem iyi olacak galiba. Hatta Akdeniz'i de alayım. Tamam, buff'ımız çıktı. Buff'a gideceğim direkt. Kanka bekleyin, sakın fight girmeyin. Şu buff'ımı bir alayım. Adamlar çok açılmıyor. Yani hiç görüş vermiyorlar. Çok görüşsüz oynuyorlar. Aman dikkat edelim. Oyun gidebilir her an yani. Oyun şu anda ortada arkadaşlar. 7600 gold'um var. Aynı Hayabusa'nın da öyle 7600. Aa, AFK kesebiliriz lan bunu. Cık. Öleceğim, çık. <laughs> Yine ölüyorduk ya. Hayabusa da adamı beklemiş. Chou geliyor arkadan. Ulti atar diye direkt Zhonya bastım korkudan. <laughs> Bunu kesebilir miyiz lan gelirse bir daha? Bence Chou'yu keseriz ya. Tamam. Ne yaptı lan o adam? Zıplattı öldü yani. <laughs> Ne yapmaya çalıştın anlamadım. AFK adama vurmak yakışır mı diyordu çocuk. Kardeşim bu oyun öyle. Yani direkt kafana vururlar. Hiç acımazlar. Gölgesi de bende kaldı aslında. Gelseydi var ya Chang'e bana yetişemezdi. Beni kesebilirdi. Zhonya'm da yoktu. Oo, çok güzel lan Chang'e Hayabusa'yı kesti. Tabi gölgesini bana kullanınca arkadaşlar haliyle kaçamadı. Bu arada burada güzel bir fight dönüyor. Şöyle vursam. <laughs> Ulan ne kadar çok kill çaldırıyorum ben bu aralar ya oynarken. Dolanalım şöyle biraz. Buff'ları var. Buff'larını ben alsam güzel olur. Benim buff'ım yok. Chang'e umarım salar. Herif ultiledi bile lan. Çarp atmadım var ya çalar diye. Salar diye. Bunu kesebilirim. Oha! Oğlum ben onu kesmek için kule altına girdim lan. Onu da çaldılar. Arkadaşlar çok güzel oyun oluyor. Buraya oynayabiliriz ya bence.
Bakayım devam edecekler mi? Oynarız oraya, oynarız oraya. Şu an elim var ya yanıyor arkadaşlar. TF'ye girmek istiyorum ama. Tamam. Bunu da keserim. Çok güzel be. Oha, onu da çaldı. Ulan at adam. <laughs> Ata bak ya. Bütün killerimizi de dızladı gerçekten. Dızcılık desem var. Şöyle red'i alalım arkadaşlar. Adamlar doğmadan aslında bir lord alsak çok güzel olacak da. Ben gideyim şöyle kendi buff'ımı alayım. Güzel güzel arkadaşlar. Güzel oyun oluyor ve ölmedik üstüne daha. Gerçi yakalanmadım ya. Çok fazla görüş de vermemeye çalışıyorum. Çünkü araba gelip kafamıza vurursa. Bu arada Hayabusa bittin lan sen. Zonyam da var. Geliyorum oğlum. Buradan mı geliyorsun? Neredesin? Nerede bu adam lan? Yengeçte de yok. Gitti herhalde. Aa, gitmemiş. Bir dakika, kulede kulede. Geliyorum geliyorum. Geliyorum. Bunu keserim. Tamam. Ölmem. Nereye kaçacaksın şimdi? Ya şaka mısın? Ya ben onu kesmek için Zonya'mı harcadım lan. Gel de onu da çaldı ya. Üstteydin sen, ne ara geldin bu tarafa? Şey alttaydın, ne ara üste geldin? <laughs> Ulan at adam ya. Ne kadar çaldı killerimizi. Neyse, altta güzel bir fight dönecek. Rastgele attım lan, araba oradaymış. Tamam, şöyle red'i de alayım arkadaşlar. Red'im var ama alalım yani, bitecek çünkü. Karşı red'i almıştık. Orman döne döne gidiyoruz. Çöyü kesebilirim bence. Zonya'mız yok ama ultiler mi ki? Lan hayır hayır hayır. Bir dakika, şöyle yengece gideceğim, yakınlaşırım. Cık. Ya nereye kaçıyorsun ya? Öleceksin işte. 3 kişi önünü kesiyor. Tamam. Hiç alınmayacak killleri ben alıyorum. Geliyorum geliyorum, oynarız buraya. Onu kesebilirim. Tamam. Çıkacağım buradan ultiyle. Güzel. 2'de 2. Muhtemelen çoğunun killini bana verdi. 2'de 2 olarak. Oraya bir oyun yaparız. Oo, onu çalmasaydı penta vardı lan. Canlara bak. Oraya bir oyun yapacağım. Şöyle arabaya atacağım ama arkadaki şeyi keseceğim, Louis'i. Çok güzel. Onu da keserim. Nice. Çok iyi arkadaşlar. Güzel oynadık orayı. 18'e 4 oldu skorumuz da. Çok iyi. <laughs> Ne yaptı o yazmış. Gus eline sağlık yazmış. Kardeşim sizin de elinize sağlık. Teşekkürler. Güzel oynadık ama arkadaşlar orayı bence. Tamam. Onlar benim arabaya gidip arkada Lo'yu keseceğimi düşünmediler galiba. Çoğu gelemez ya bana. Direkt Lord alalım bence. Ben şöyle bir farmı iteyim. Adamlar farmla oyalansın. Geliyorum Lord'a. Bir dakika, görüş vermem lazım şu alttan. Aldınız mı Lord'u? Ne durumdasınız? Geldim geldim. İnşallah araba çarpmaz. Doğdular var ya tam da. Tamam, güzel. Lord'u aldık. Badang burada. Kaçabilir mi ki?
Ekrem yine bir şeyler yapıyor. Gerçi Ekrem tank olduğu için rahat rahat girebiliyor arkadaşlar. O yüzden sorun yok. Ne durumdayız? Bence bunu kesebilirdim ama girmek istemedim. Çünkü Lord geliyor. Lord'u falan satarım falan. Yani sıkıntı olur arkadaşlar. Bu tarz durumlarda dikkatli olmak gerekiyor. Dikkatli değil yalnız. Dikkatli. <laughs> Dikkatli olmak gerekiyor. Güzel bir fight dönecek gibi hissediyorum. Bakalım. Lord'la beraber aslında girsek iyi olacak da. Şöyle farmı iteyim. Çarpımı bile attım lan buraya. Burada güzel bir fight dönecek yine. Ne yapıyorlar? Bu arabayı kes. Bu arada kestik kestik kestik. Devam et. Devam et, devam et, devam et. Şöyle bam, güzel. Çu'yu da keserim lan. Gitsem mi? Gitsem mi? Gideyim. Bay bay kanka. Güzel. Bunu keserim. Ah be. Farma geldi. Bir dakika. Tamam, güzel arkadaşlar. Onu da Ekrem çaldı. Tamam. Gayet iyi. Arkadaşlar ben dedim ama ölürsem videoyu kapatırım ve ölmedim. 24-11 oynamışız. Çok güzel bir skor. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ekrem yanımda yoksa ama senin eline sağlık kanka. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.